Geçen gün bıraktığım 4 tane bayağı büyümüşler dostlar. Şöyle göstereyim onları da. Hoppa. Şu şekilde sepetimizin yanına koyalım. Biraz ters tarafta var. Şöyle bunu da alalım. Bu da üçüncüsü. Çok güzel bir mantar. Kokusu, aroması çok güzel. Çok güzel. Keyifle tüketiyoruz. Şunu da alalım. Daha fazla büyüyeceklerini zannetmiyorum. Çok azıcık bunlarda büyüme var yalnız. Diğerlerine nazaran. Böyle bunu da alalım. Yukarıda bir tane küçük var. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Arkada kalıyor şöyle şurada. Parmağımla göstereyim. Netleştirirse. Onu ellemeyeceğim. Ama şunu alacağım. O büyüsün birazcık daha. Belki büyür yani. O öyle söyleyeyim. Şu şekilde. Bu da çok güzel. 4 tane daha.